Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi harika videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite'a kaçıncı sezondu lan bu arada? P U B G Mobile Lite arkadaşlar kaçıncı sezon lan bu? Bir yerde de yazmıyor. Heh, kırk altıncı sezon Winner Pass'ı geldi arkadaşlar oyuna. Bugün sizlerle birlikte Winner Pass ödüllerini inceleyeceğiz ve Winner Pass'i alacağız arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda P U B G Mobile Lite videolarının devamı için like atıp kanalıma da abone değilseniz de abone olup bir de anda şansı bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Lafı fazla uzatmadan hemen Winner Pass'imize geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar Winner Pass'imize geçtik. Ben direkt Winner Pass'i hatta açacağım. Şuradan iki yüz seksene. Normalde ben bu sezon Winner Pass'i açmayacaktım arkadaşlar. Çünkü kasmayacaktım fazla oyunu. Konfigler falan çok var. Ama arkadaşlar ben bu ödülleri kaçıramam. Ödüller baya güzel. Onun için hemen açıyoruz arkadaşlar. Winner Pass'imiz Elite Pass oluyor. Al diyorum. Hepsini al diyeyim. Hatta ilk şeyleri de alalım arkadaşlar. Şunlara bir bakalım öncelikle. Öncelikle arkadaşlar böyle bir set verdi. Şöyle beyaz güzel bir set verdi. Yani harikalar diyar seti. Bence güzel arkadaşlar. Ben sevdim. Sonra arkadaşlar bu sezonun emojisi de şu şekilde bir şey, bakın. Şu şekilde dans ediyor. Böyle like falan bir şeyler yapıyor. Değişik değişik hareketler yapıyor arkadaşlar. Emoji de iyi yani, idare eder. Şimdi arkadaşlar ben direkt zorlu görevler varmış. Zorlu görevler tamam, zaten bunları geç, tamam. Şimdi arkadaşlar ödülleri inceleme hemen başlayalım. Şurada arkadaşlar bize grafiti ustası çerçevesi veriyor. Böyle bir çerçeve var. Çerçeve güzel arkadaşlar. Burada bir tane gözlük veriyor arkadaşlar. Çılgın snowboardçu gözlüğü. Normalde bu renkliydi lan. Bu renkliydi arkadaşlar. Ben grafikleri düşükken bu renkliydi. Dur bir dakika deneyelim. Bakın grafikleri düşürdüm. Dur lan dur, yanlış yere girdim. Evet arkadaşlar grafikleri düşürdüm. Bakın renkli oldu, gördünüz mü? Grafik yüksekken renkli değildi. Grafik düşük gidelim. Sonra arkadaşlar burada bir tane böyle ka kaktüs polis şapkası var. Abi şapka da güzelmiş lan, enteresan bir şey arkadaşlar. Güzel. Abi şu on beşinci on beşinci kademede bir set veriyor abi. Mor neon seti arkadaşlar, bu benim bayağı bir hoşuma gitti. Bu seti görer görmez dedim ki zaten ben Winner Pass'i açacağım. Set benim inanılmaz hoşuma gitti arkadaşlar. Abi şunun tipine bir bakın ya. Mor mor çok güzel. Sonra böyle bir paraşüt veriyor. Bu da güzel arkadaşlar. Güzel bir paraşüt deseniymiş. Sonra arkadaşlar burada e, boya tabancası.
Boya tabancası bizon veriyor arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel bir desenmiş. Sonrasında bakın şurada bir şey veriyor bakın. Şu göze takılır bir şey. Ya bu o kadar önemli değil. Bu çok gereksiz bir şey arkadaşlar. Bu kadar önemli bir şey değil. Burada arkadaşlar bir tane tava deseni veriyor. Tava deseni de mor mor. Yani çok hoşuma gitti. Bu da güzel. Yükselen yıldız tava seti arkadaşlar. Bu da güzelmiş. Bakın çanta var ya, çanta beni benden aldı. Yani arkadaşlar çanta şu anda gözükmüyor ama ben şu an ekranlara koymuşumdur editte. Çanta benim çok hoşuma gitti. Sonra arkadaşlar şöyle mor neon gözlüğü veriyor. Abi manyak bir şey ya. Sonra arkadaşlar şurada bir tane kask veriyor. Bu başlığı. Ee, bunu da size koymuşumdur. Bende gözükmüyor. Sonra arkadaşlar şöyle bir neon dalgası A K kırk yedi deseni veriyor. Gerçekten bu da benim hoşuma gitti arkadaşlar. Ya bence sezon kötü değil arkadaşlar. Bence çok iyi. Ya böyle bir set veriyor arkadaşlar. Set güzel. Bak set ya kötü değil ama şu yanındaki bomba gibi şeyler, onlar mayın mıdır bomba mıdır ne? Onlar çok kaba gösteriyor. Ama yine de güzel arkadaşlar. Sonra arkadaşlar son kademede, ellinci kademede motor veriyor. Renkli kutlama motosikleti. Görmüş olduğunuz gibi ya abi gerçekten arkadaşlar motosikletin deseni de güzelmiş. Bakın rengarenk güzel bir şey. Burada da arkadaşlar ressam seti veriyor ücretsiz kademede. Yani bu, bu da iyi ya aslında, böyle boya falan var. Bu da idare eder arkadaşlar. Bu da güzelmiş. Yani ödüller bu şekilde. Şimdi biraz da şunlara geçelim. Burada ne varmış bakalım. Oy arkadaşlar sete bak. Set çok güzel, çok güzele benziyor. Böyle giyiyoruz. Oy arkadaşlar set güzelmiş. Bak rengarenk canavar seti. Bir de bunun başlığını da deneyelim arkadaşlar. Oy bak başlığı da güzel oğlum. Bunlar ne lan? Arkadaşlar o kadar rengarenk ki çok hoşuma gitti. Bir de biz bunun bu D P deseni mi lan bu? Yok lan ne D P'si? Q B S midir nedir? Aynen Q B S deseni. Bu da iyiymiş arkadaşlar. Bayağı hoşuma gitti abi ya. Güzel güzel. Yani arkadaşlar Winner Pass benim hoşuma gitti. Bence güzel bir Winner Pass sezonu getirmişler oyuna. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yani fazla uzatmaya gerek yok. Zaten fazla göstereceğim bir şey de yok. Daha yeni güncelleme gelmedi. Şunu da böyle açalım. Daha zaten arkadaşlar yeni güncelleme gelmedi. Ama arkadaşlar yani yapımcılardan artık şunu istiyorum ya. Bu ne abi ya? Bunu yalandan koymuşlar. Gelişmiş giysi kuponu yüz yıldır gelmiyor anasını satayım. otuz iki tane var. Bir gelse de kullansak yani arkadaşlar bunları. Yani bir türlü gelmiyor arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim yani en sonunda. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma da abone değilseniz de abone olup bir de yanlış kanalı bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.